Merhaba sevgili çocuklar, ben Mehtap Öğretmen. Bugün yeni bir etkinlikle yine beraberiz. Önce sporla başlayalım. Kollarımızı yukarı kaldırdık, parmaklarımızı açıp kapatalım. Kollarımızı ileri doğru uzattık, parmaklarımızı açıp kapatıyoruz. Başımızı öne, arkaya, sağa, sola. Öne, arkaya, sağa, sola. Daha iyi hissediyoruz değil mi çocuklar kendimizi? Evet. Bu hafta 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutlayacağız. Neden 19 Mayıs? Hiç düşündünüz mü çocuklar? 19 Mayıs 1919'da Atatürk Bandırma vapuruyla Samsun'a gider. Ülkemizin düşman işgalinden kurtarmak için arkadaşlarıyla beraber planlar yapmaya başlar. Ve Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcı o gündür çocuklar. O yüzden Atatürk 19 Mayıs'ı gençlere bayram olarak armağan eder. Peki Kurtuluş Savaşı kazanıldı. Yeni ülkeye yenilikler gerekliydi. Atatürk bazı değişiklikler yaptı. Bugün kullandığımız alfabeyi kullanmaya başladık. Kılık kıyafetlerimizde yenilikler oldu çocuklar. Daha rahat, daha modern kıyafetler giymeye başladık. Takvim, saat ve ölçü birimlerinde değişiklikler oldu. Modern eğitime geçiş oldu çocuklar. Daha modern, daha farklı eğitim başladı. Şapka kanunu ilan edildi. Eskiden fes takılırdı. Daha modern olan şapkalara geçiş yapıldı. Halifelik kaldırıldı. Artık tek kişinin yönetiminden halkın yönetimine geçildi çocuklar. Medeni kanunla kadınlara daha fazla haklar tanındı. Bu mücadele birlik ve beraberlikle beraber kazanıldı çocuklar. O yüzden bir elin nesi var, iki elin sesi var. Evet. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Atatürk bize ne dedi? Güçlü olun dedi. Karınca gibi çalışın, birbirinizi sevin dedi. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Atatürk bize ne dedi? Güçlü olun dedi. Karınca gibi çalışın, birbirinizi sevin dedi. Bu parmak oyununu öğrendikten sonra annenize, babanıza, sevdiklerinize gösterebilirsiniz. Etkinliğimize tam ve yarım kavramlarıyla devam ediyoruz çocuklar. Ben bazı meyveler getirdim. Bu meyveler Portakal. Portakal tam bir portakal çocuklar. Bu yarım bir portakal. Diğer yarısını birleştirdiğimde tam bir portakal oluyor. Şimdi yarımşar portakallar. Elmalarımıza bakalım. Burada bir yeşil elmamız var. Elma. Tam bütün bir elma. Bu yarım elma. Bir elmamız daha var. Tam kırmızı elma. Bu yarım elma çocuklar. Yarım. Elmanın yarısı. Bol bol meyve yiyin çocuklar evde durduğunuz bu günlerde. Daha sağlıklı olursunuz. Bir başka etkinlikte görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, evde kalın, hoşça kalın.